Merhaba arkadaşlar. Bugün aracın şanzıman yağını değiştiriyoruz. Önce alt tapasını söküp eski yağı alacağız. Ondan sonra yan taraftan motorun oradan hortumu uzatıp şanzıman yağını ekleyeceğiz. Şimdi 5-10 dakika bekleyeceğiz. İçindeki yağ iyice bitsin. Ondan sonra yeni yağ ekleriz. Kapaktan çıkan talaşlar. Bildiğiniz gibi bu tıpalar mıknatıslı oluyor. Çıkan talaşları tutuyor. Şimdi bunu bir silelim. Bayağı çıkmış talaş. Evet arkadaşlar. Tapayı kapattık. Motorun oradan bir tane hortum uzattık. Yağ doldurma yerine. Şimdi motorun oradaki yere de bakacağız. Bu şekilde yağımızı dolduracağız. Soldaki çıkan yağ, sağdaki yeni yağ. Önce bir aynı ölçüde koyalım dedik. Sonrasında eğer taşmazsa, eksik kalırsa yine üstten ekleme yapacağız. Tahmini ne kadar gitti diyelim? 1 litre kadar. Şöyle göstereyim. Yeni yağı da. Bu 3 litre. 2 litre kalmış şu anda. Şimdi yeni yağ ekleyelim. Evet beyler, motor bölümündeki hortum da bu şekilde. Bir tane kapağın içini deldik. Bir tane şişenin de dibini kestik. Bu şekilde bağladık. Şimdi bunu buraya bantlayacağız. Ondan sonra yağ ekleyeceğiz. Hortumun gittiği yerde bakın görünüyor. Yağımız doldu. Biraz damlatıyor şu anda. Hemen tapasını takacağız şimdi. Yağımızı değiştirdik. Siz de her ihtimale karşı yeni yağ koyarken şanzımanın altına bir tane temiz kap koyun. Dökülen yeni yağ yere dökülmesin. Bayağı bir aktı yani tekrar tapayı takarken. Bu şekilde yağımızı değiştirdik. Tapaları sıktık. Buradaki şişeyi söktük. İşimiz bitti. İnşallah faydası olmuştur. Kolay gelsin.